Ee, ilk olarak açtığımız fotoğrafta e, yapacağımız, vereceğimiz efektlerin, kullanacağımız filtrelerin herkeste aynı etkiyi oluşturabilmesi için bin iki yüz seksen piksel genişliğinde bir görsel olmasını istedim ki hepimizin verdiği filtreler, efektler aynı olsun. Sonra resmin biraz daha detaylı olabilmesi için, detaylarının görünebilmesi için bir ışık ayarı yapmam gerekiyor. Bunun için de yine imaj menüsünden Adjustment'a girip Shadow Highlights'a giriyorum. Bunu buradan da yapabilirim veya filtrelerden Kamera Raw Filtre girip buradan biraz daha detaylı şekilde yapabilirim bu işlemi. Ama şu an ihtiyacımız olan, yani bize yetecek olan Image'dan, Adjustment'tan Highlights, Shadow and Highlights. Buraya giriyorum ve şu saç detaylarının illüstrasyonda, çünkü detaylar biraz daha öne çıkarıyor yaptığınız illüstrasyonun kalitesini veya görünebilmesini. Şu amount bölümünü artırıyorum. Detaylar görünene kadar, tüm detaylar görünene kadar bunu yapabilirim. Onaylıyorum. Evet, şimdi ışık ayarında yaptıktan sonra burada bir dekupe işlemi yapacağız. Yani modeli fondan ayırmamız gerekiyor. Mesela şu Object Selection Tool yeni bir iki bin yirmi ile gelen bir tool ve çok etkili. Yani bununla deneyebiliriz mesela şu an. Şöyle genel bir seçim yapıyorum. Modeli içine alıyorum. Bu keskin kenarlı şeylerde, fotoğraflarda daha çok işe yarıyor ama bunda deneyelim, evet. Bunda da gayet iyi. Sadece detaylarını ayarlamamız gerekiyor. Bunun ikinci metodunu veriyorum. Belki size iki bin yirmi versiyonu yoktur. Ama şu Quick Selection Tool mutlaka vardır. Komut D ile seçimi kaldırıyorum. Tekrar seçiyorum hızlı bir şekilde. Bu Quick Selection Tool ise dokunduğumuz her alanı yeni seçim olarak ekliyor.
Evet, şimdi detaylarını ayarlayabilmek için Select and Mask bölümüne giriyorum. Burada şu ikinci fırçayı seçip şu işlemleri, yani fonda biraz önceki seçimde kalan arkadaki fonun detaylarını işaretlediğimde şu an hala elim mouse'da basılı bir şekilde duruyor. Bunu çekiyorum. Mouse'u çektim ve oraları otomatik olarak seçti. Seçime dahil etti. Tekrar aynı şekilde buralarda yapıyorum onu. Yani bu özellik aslında Refine Edge diye bir özelliği vardı Photoshop'un daha öncelerde kullanılan. Bu Select and Mask özelliği onun bir kademe daha, hatta birkaç kademe daha ileri bir versiyonu. Çok daha detaylı işlemler yapabiliyorsunuz. Yani bizim o Path'le uğraştığımız yıllarda Refine Edge daha çok onu kullanıyorduk. Yani Path'le çizdikten sonra bu detayları ayarlayabilmek için. Ama şimdi bu Select and Mask ondaki daha fazla detayı, ondan daha fazla detayı halletmemizi sağlıyor. Eklemek istediğimiz yerleri de şu üsttekini seçiyorum. Mesela şurayı eklemesini istiyorum. Bu kadar da değil. Tamam, bu seçim işlemini çok fazla detaylı yapmama gerek yok. Çünkü burada asıl konumuz illüstrasyona çevirme olacak. Buradaki seçimden sonra yapmak istediğimiz işlemi belirlememiz gerekiyor. Onu da şuradan yapıyoruz. Yani bu yaptığımız seçimin çıktısını alacağız. Bunu bir seçim olarak mı alalım, maske olarak mı alalım, yoksa yeni bir layer olarak mı alalım diye seçimler var. Ben burada seçim olarak almak istiyorum. OK diyorum. Ve bana seçim olarak bunu getiriyor. Şimdi ben buraya bir maske yapacağım. Maskeye basıyorum. Ve fon ayrıldı. Hemen altına boş bir layer açmak istiyorum. Bunun için şu layer'a bastığımda, yeni layer'a bastığımda üstte bir layer ekler. Bunun kısa yolu kontrole basılı tutup tıkladığınızda alta getirir. Sonra şuradan bir zemin atıyorum.
Komut Backspace'e bastığımda alttaki zemini boyar. Alt Backspace'e bastığımda üstteki zemin rengini boyayacaktır. Şu an mavi kalabilir bu. Sonra ben kontrole Shift'e basıp, kontrol de olabilir, Shift de olabilir bu arada. İki layer olduğu için. Sağ tıklayıp Convert to Smart Object diyorum. Yani akıllı nesneye dönüştür. Bu iki layer'ı akıllı nesneye dönüştürüyorum. Akıllı nesneyi bilmeyenler için birazdan detaylarını görmüş olacağız. Bu arada uygulayanlar varsa onlar takip edebiliyorlar mı? Herhangi bir sorun var mı? Yazabilirsiniz. Evet, şimdi bu akıllı nesneye çevirdikten sonra bu layer'ı Komut J ile kopyalıyorum. İki tane kopya alıyorum. Üsttekilerin gözünü kapatıyorum, gizliyorum. Bu alttaki layer'a Effect diyorum. Bir üsttekine detayları vereceğiz. Daha üsttekine de ikinci detaylar olabilir. Şimdi bu efekt layer'ını seçiyorum ve filtrelerden filter galeriye giriyorum. Burada şu e, poster edge seçiyorum bu arada. Şu üstteki iki değeri edge thickness sıfır, edge intensity sıfır, posterization'ı da iki yapıyorum. iki değil bir yapıyorum. Benim istediğim buradaki e, görüntü biraz daha posterize olmasını istiyorum görselin. Onaylıyorum. Evet, şimdi yine filtreden Sharpen, Unsharp Mask'a giriyorum. Buna ince bir netlik veriyorum. Yani netliği, Unsharp Mask'ın netliğini e, benim aklımda oluşturduğum e, imajı size aktarmak istiyorum. Unsharp Mask şöyle bir şey. Ya ince bir netlik verirsiniz, bunun gibi, ya da amount değerini azaltıp radius değerini artırdığınızda kontrast bir netlik verirsiniz.
Bu alttaki threshold'da bu verdiğiniz iki değeri biraz daha yumuşatmanızı sağlar. Yani ben threshold'u sıfır yaptığımda bu değer daha fazla olacaktır. Biraz daha artırdığımda onu biraz daha etkisini azaltmış oluyorum. Şimdi burada ince bir netlik değeri veriyorum. Onaylıyorum. Şimdi asıl önemli püf nokta bu illüstrasyondaki. Stylize filtreden Stylize'dan Oil Paint'e giriyorum. Bu arada herkes kontrol edebilir mi bilgisayarı açık olanlar? Oil Paint acaba onlarda var mı? Filtrelerden, Stylize'dan Oil Paint sizde açık mı? Bu aslında aktif olmayabilir. Herhalde yok. Devam ediyorum. Şimdi burada Oil Paint kullanacağız. Bazısında yok. Ee, ekran kartıyla alakalı bazı bilgisayarlarda e, olmayabiliyor. Demek ki hepimiz güzel ekran kartlarıyla kullanıyoruz bilgisayarı. E, o olmadığı zaman başka bir formülü var. E, onu gösterecektim. Yine bu Oil Paint'i yaptıktan sonra, bu çalışmayı bitirdikten sonra onu göstermek isterim. O da bunun farklı bir versiyonu zaten. Burada Oil Paint değerini üst tarafı dört civarında bir şey veriyorum. Bu alt tarafı da üç gibi bir değer veriyorum. Diğer alttaki değerlerse yine hiçbir şekilde oynamıyorum onlarla. Onaylıyorum. Tekrar filtreden Sharpen'a giriyorum. Unsharp Mask'e. Yine ince bir Sharpen değeri atıyorum buna. Yani gördüğünüz gibi asıl olay aslında Oil Paint'te. Tabii Oil Paint'ten önceki şeyler de önemli, müdahaleler de önemli. Yani biraz daha netliği alabilmesi için ışık değerinin açılması, detayların görünmesi, sonra o Sharpen'ın eklenmesi falan Oil Paint'in daha sağlam çalışmasına sebep oluyor veya daha iyi sonuç vermesine sebep oluyor. Onaylıyorum. Birinci efekt layer'ı için çalışmamız tamam. Şimdi ikinci detay layer'ına geliyorum. Onun gözünü açıyorum. Filtreden, Filter Gallery'den yine Poster Edges'e giriyorum. Burada biraz daha detay istediğim için bunu altı yapıp Edge Intensity'yi şu yüzde hafif noktalar oluşacak şekilde bir değerle, bu bir benim için yeterli.
Onaylıyorum. Sonra yine Sharpen, Unsharp Mask'a giriyorum. Burada yine bir Sharpen, yani şeylerin, detayların biraz daha ön plana çıkması için bir Sharpen veriyorum. Şimdi e, bu Stylize'dan Oil Paint vermemiz gerekiyor. Oil Paint yoksa veya bu Oil Paint'e alternatif olarak yine Stylize'da Diffuse diye bir filtremiz var. Diffuse'a tıklıyorum ve Anisotropic, doğru mu okuyorum? Anisotropic. Anisotropic seçeneğini işaretliyorum ve onaylıyorum. Bunu yaptıktan sonra fotoğrafta bazı şeyler oluşuyor, çizgiler oluşuyor. Mesela şurada var o. Şurada var düz çizgi. Bu filtrenin özelliğinden dolayı bu fotoğrafta çok fazla belli olmadı ama bazı fotoğraflarda e, rahatsız edici bir çizgi oluşuyor. Bunu giderebilmek ve e, filtreyi o oil paint havasına yaklaştırabilmek için e, imajdan, Image Rotation'dan saat yönünde doksan derece çeviriyorum. Sonra tekrar filtreden Stylize'e girip Diffuse'u veriyorum. Yine aynı. Tekrar imajdan doksan derece çeviriyorum. Sonra tekrar filtreye giriyorum. Son verdiğim filtreyi buradan verebilirim. Tekrar veriyorum aynı filtreyi. Sonra tekrar doksan derece çeviriyorum. Yine aynı filtreyi veriyorum. Tekrar doksan derece çeviriyorum. Yine filtreyi veriyorum. Evet, şimdi bu oil point ile e, yakın, yani ona en yakın olabilecek filtreyi bu şekilde verdim. Eğer oil paint sizin bilgisayarınızda yoksa. Bu arada e, Smart Object'i söyleyecektim. Şimdi Smart Object akıllı nesne demek. Görüyorsunuz şuradaki layer'ların altında yaptığımız işlemler duruyor. Yani ben daha önce verdiğim mesela e, şu filter galeri, ilk verdiğimiz o poster edge, bunu çift tıklayıp tekrar o filtreye girip bunun değerini değiştirebiliyorum. Yani akıllı nesne demek sonradan yaptığınız bir şeyi değiştirebiliyorsunuz anlamına geliyor. Bir anlamı bu. Bir anlamını da birazdan göstereceğim.
Şimdi bu ikinci detayı da yaptıktan sonra şuradaki Blending Options'tan Overlay yapıyorum. Şu an çok yoğun oldu. Bunun opasitesini yüzde yüzde kırk civarında bir şey yapıyorum. Evet. Sonra ikinci detay sayfasına gelip, layer'ına gelip bunda yine filtrelerden High Pass yapıyorum. Değerini üç yapıyorum. Onaylıyorum. Bunu da aynı şekilde overlay yapıyorum. Bu biraz daha detay katıyor. Evet. Şimdi genel olarak illüstrasyonumuz hazır. Sadece ışık ve renk ayarları yapmamız gerekiyor. Bunu da Adjustment Layer ekliyorum. Buradan ilk önce bir ışık ayarı yapayım. Levels'tan biraz ışık, aydınlık vermek istiyorum. Sonra Vibrance'dan biraz daha yoğun, doygun bir renk katmak istiyorum. Son olarak da Color Balance'a girip biraz daha illüstrasyona yakın renkler bulmak istiyorum. Highlights'ı seçip biraz cyan veriyorum. Shadow'u seçip biraz da mavi katıyorum. Midtones'tan biraz daha cyan olabilir. Tamam. Bunu da ayrı bir grup yapıp, evet, yaptığımız değişiklik bu şekilde oluyor. Şimdi son olarak daha belirgin bir şey olabilmesi için, yani illüstrasyon havasını daha belirgin verebilmemiz için fonda bir değişiklik yapacağız. Bunu da şu alttaki layer'a gelip çift tıkladığımda bu Smart Object, yani ilk başta yaptığımız o iki layer'ın birleşimine geri dönmüş oluyoruz.
Bunu kapatıyorum tekrar. Mockup'lardan belki bilirsiniz. Mockup kullananınız olduğumu bilmiyorum. Mesela yaptığınız bir logoyu daha önce hazırlanmış bir tabelaya giydirmeniz gerekiyor. Ve internetten mockup indiriyorsunuz. Ve mockup dosyasını açtığınızda sadece kendi logonuzu koyduğunuzda o tabeladaki logo değişmiş oluyor. Bu işte bu mantıkla yapılıyor. Ben bu layer'ı tıkladığımda bunun orijinal haline dönüyorum. Ve burada fonda bir değişiklik yapacağım şimdi. Gradient Tool'u seçiyorum. Ee, şu iki rengi kullanacağım. Bunun için e, şuradaki şeyi de e, bunun adı neydi? Angle, angle Gradient'ı seçiyorum. Ve kızın saçı maviydi. Arka fon maviydi. Dolayısıyla üst tarafların mavide kalacağı şekilde bir şey belirliyorum ve bunu kaydediyorum. Kontrol S. Kaydettiğimde yaptığım değişiklik buraya gelmiş oluyor. Yani o verdiğimiz gradient'i verdiğimiz filtrelerle de e, harmanlayıp, yani o filtreleri de buna uygulamış oldu. Bizim verdiğimiz gradient aslında böyle bir şey. Yani şuralarda geçişler var ama bunlar yumuşak geçişler. Fakat şu filtreleri, uyguladığımız filtreleri de aldıktan sonra buradaki geçişleri o filtrelere uygun şekilde ayarlıyor. Evet, çalışma bu şekilde. İllüstrasyonum. Şimdi bunun ilk halini görebilmek için buna geliyorum. Kontrol sıfırla ekrana ikisini de oturtuyorum. Sonra Shift'e basıp şu maskeyi kapattığımda bu fotoğrafın ilk halini görüyorum. Sonra buna geliyorum. Evet. Gördüğünüz gibi güzel bir netice. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Ee, mesela bizim artık bir smart object'imiz var. Yani bu ne demek oluyor? Biraz önce bahsettiğim mockup olayını biz burada uygulayabiliriz. Yani ben farklı bir resmi burada uygulayabilirim. Mesela bunu alıyorum. Bunu hemen seçim yapıyorum. Bakalım. Select and Mask'e giriyorum.
Burada radius değerini biraz artırabiliriz. Yani iki piksele kadar, üç piksele kadar bize bir avantaj sağlıyor. İçeride kendisi üç piksele kadar e, bir şey kullanıyor. E, yumuşatma değeri kullanıyor. İstersek feather'ı da buradan otomatik olarak verebiliriz. Dışarıda sonradan vermemize gerek yok. Sonra bunu selection olarak onaylıyorum. Evet, isteyen bu arada mikrofonu açıp mikrofonunu açıp sorular sorabilir. Evet, şimdi bunu e, seçim olarak getirdim. Komut J ile şey pardon maske yapıyorum. E, yeni bir layer altına ekliyorum. Sonra aynı şeyi bunda da uygulayabiliriz. Böyle bir background atıyorum. Sonra bunu flatten image yapıyorum. Birleştiriyorum. Sonra Move Tool'la biraz önceki dosyamı atıyorum. Üste çıkaracağım bunu. O Smart Object'te açılı olan dosyaya atıyorum. Büyütüyorum. Ve Komut S dediğimde o mucize gerçekleşmiş oluyor. Yani bunu kaydediyor ve burada yaptığımız bütün işlemleri bu fotoğrafa uygulamış oluyor. Burada işte e, istediğimiz şeyi yapabiliriz. Yani ben tekrar işte filtreye girip buna verdiğim değerleri değiştirip sonra e, tekrar renk ayarlarına girip bütün yaptığım ayarlamaları buradan tekrar düzeltebilirim. İşin güzel tarafı bu. Bu arada görseller için kullandığınız siteler var mı? Ücretsiz olarak görselleri indirebiliyorsunuz. Mesela bu görsellerin hepsi Unsplash sitesinden indirilmiş görseller. Mesela başka bir görsel daha vardı. Şunu da atabiliriz. Bunu kapatıyorum. Bu görseli taşıyorum. Komut S diyorum.
Evet. Gelmiş oluyor. İki resim arasındaki farka bakalım. Mesela bunda pek bir işlem yapmadım. Ama yine de bir illüstrasyon, çizim havası oluşuyor. Bunlar da dediğim gibi yine detaylardan ayarlanabilir. Bu arada bu illüstrasyon yapımı ile ilgili internette birçok içerik var. Birçok video var. Ben bunların birçoğunu izledim. Bu yaptığım özet bir çalışmaydı aslında. Yani onların arasından en pratiklerini, pratik kullanımlarını seçip en kolay bütün fotoğraflara uygulanabilecek olan bir yöntemi göstermeye çalıştım. Yani bu yaptığım çalışmalarda hatta onlardan da göstereyim. Birkaçını şeyden paylaştım ben. Bunun tanıtımında paylaştım. Mesela siyah beyaz fotoğraflarda da çok güzel duruyor bu. Bunu ben kendi şeyimde de kullandım tanıtımımda. Bu arabesk bir çalışma oldu. Bana öyle geliyor. Nedense. Gülle alakalı olabilir bu arada. Mekan çalışmaları da olabilir. Rica ederim. Arifciğim, teşekkür ederim. Benim gördüğüm kadarıyla burada detaylı fotoğraflar önemli illüstrasyonda. Mümkün olduğu kadar detaylı fotoğraflar seçmeniz gerekiyor. Saç detaylarının ortaya çıktığı veya kirpik, kaş detaylarının ortaya çıktığı fotoğraflar olması lazım. O zaman illüstrasyon kendini daha iyi gösteriyor. Evet, ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.